Cumhuriyet devrimleri ve Atatürk ilkelerinin savunucusu Ahmet Taner Kışlalı yirmi beş yıl önce bugün alçak bir saldırıyla hayattan koparıldı. yetmişli yıllarda Yankı dergisinde yazdığı yazılarla Bülent Ecevit'in dikkatini çeken Kışlalı, Kültür Bakanı olarak görev yaptı ve kültürel mirasın korunması için önemli adımlar attı. Türkiye'nin laik ve demokratik yapısını savunmuş, dinin siyasete alet edilmesine karşı çıkmıştı. Akit gazetesi tarafından Zorba Kemalist başlığıyla hedef gösterilerek yirmi sekiz Şubatçı olarak suçlandı. Akit'in manşetinin hemen ardından yirmi bir Ekim bin dokuz yüz doksan dokuzda bombalı suikast sonucu hayatını kaybetti. Kışlalı'nın ölümü toplumu derinden sarstı. Ahmet Taner Kışlalı eserleri ve düşünceleriyle Türkiye'nin aydınlanma ve demokrasi mücadelesinde var olmaya devam ediyor. Özlem ve saygıyla anıyoruz.